Yeni başlayanlar için bu görüntüde ne var serisinin beşinci bölümünde bir parasternal uzun aks görüntü var. Önce teknik olarak bakacak olursak aortanın ön duvarı e, ultrason sinyallerini aslında tümüyle dik olabilmeliydi ve sol ventrikülün apikal bölümü de birazcık daha görüntü alanının dışında kalmalıydı. Yani bu biraz sternumdan hafifçe uzaklaşılarak alınmış bir görüntü diyebiliriz. Burada temel iki tane patoloji var. Bir tanesi kalbin tüm çevresini saran bu anekoik bölüm, yani perikardiyal sıvısı var. Normalle karşılaştırdığımızda perikard ile miyokard arasında neredeyse hiç sıvı görüntüsü yok. Sıvı kanda olduğu gibi ultrason sinyallerini tümüyle geçirdiği, yansıtmadığı için bu şekilde anekoik görünür. Tabii ki içeriğine bağlı olarak da bazen e, izoekoik de görünebilir perikardiyal e, sıvılar. Miktar olarak bakacak olursak en geniş yerinde iki santimetreden fazla ise ciddi olarak e, ya da fazla olarak değerlendiriyoruz. Şöyle iki santimetreyi böyle düşünecek olursak yaklaşık iki santimetrelik bir sıvı var sol ventrikülün arkasında. Yani önemli bir perikardiyal sıvısı var bu hastanın. Sağ ventrikül ön duvarına baktığımızda diastolik bası olduğunu görüyoruz. Diastolde olduğunu nasıl ayırt edebiliriz? Bakın mitral kapak açıldı. Şöyle baştan başlatayım. Bir sonraki siklusta belki daha iyi görünüyor olabilir. Evet. Mitral kapak açıldıktan sonra ön duvarda diastolik bir bası görüyoruz. Burada da şu kırmızı işaretin E K G üzerinde ilerlediği yerler bize zamanlamayı gösteriyor. Yani e, sağ ventrikül duvarına, pardon, diastolik bası olan e, bir hasta bu hasta. Sağ ventrikül duvarına olan e, bası tamponat kliniği açısından daha spesifik sağ atrium duvarına olan basıdan, sağ atrium duvarına olan bası ise daha e, sensitif, yani onunla daha çok e, tamponadı yakalayabiliyoruz. Bir başka sorun bu hastada sol ventrikül duvarlarını, çok genç bir hasta bu, yirmili yaşlarında, sol ventrikül duvarının oldukça kalın olduğunu görüyoruz. Bu hasta aslında hematolojik bir malignite, perikardiyosentez yapılıyor. Daha sonra hematolojik malignitesi açısından kemoterapi alıyor ve bu duvardaki infiltrasyonlar tümüyle düzeliyor. Bir başka bulgu kalbin arkasında plevral sıvı ile uyumlu görünüm var. Desendan aortanın enine kesitini burada görüyoruz. Eğer sıvı görünümü desendan aortanın önünde ise perikardiyal, arkasında ise plevral olarak tanı koyuyoruz.